Değerli arkadaşlar, 2024 yılı,
Efendim bir de hazine yükünün de 2500 liralık artışın.
evet değerli arkadaşlar, bu düzenlememizin toplamda şu anda mevcut 16 milyon 180 bin civarında olan toplam emekli sayımız içerisinde en düşük emekli aylığının 12.500 liraya tamamlanması halinde 2024 yılı Temmuz Aralık dönemi içerisinde etkilenecek emekli sayısı 3 milyon 703 bin 788 kişi. Toplam bütçeye maliyeti de bu 6 aylık dönemde 33 milyar 200 milyon TL'dir. Biz orta vadeli programımıza bağlılık, bütçe disiplinini sağlama, bütçe karşılığını belirleme ve sürdürülebilirliği sağlamak için bunun uzun dönemdir çalışıyoruz. Yani sadece zam vermek veya artırmak değil, bunun mevcut bütçe imkanlarını da karşılığını da mutlaka sağlamak zorundaydık ve bunu da bu 53 maddelik teklifimiz içerisinde bunun karşılandığını, bunun karşılığını da belirlemek istiyoruz. Bunu yıllara böldüğünüzde değerli basın mensupları bu maliyetin bütçemize çok daha fazla bir yük getirdiğini de ifade etmek isterim.
Efendim bir de vergiyle ilgili bir sorum olacaktı. Kiradan aylık %20 vergi kesintisi tavsiye etmeniz olur mu?
Maalesef arkadaşlar dediğim gibi bizim çalışmadığımız konularda daha önceden basına böyle bilgiler verildi. Teklifimizde bu konuda böyle bir öneri yer almıyor. İlerleyen zamanlarda bu konularda neler yapılabilir? Maliye Hazine Bakanlığımızın uzmanlarının çalışacağı durumlar vardır ama bizim teklifimizde maalesef bir tezviratla, bir olmayan bir bilgiyi paylaşmak suretiyle böyle bir kamuoyunda paylaşılmıştı. Böyle bir öneri teklifimizde yer almıyor arkadaşlar.
Sayın Başkan, bazı avukatlık büroları, güzellik merkezleri, banka şubeleri, oralarda durum nedir?
Asgari kurumlar vergisi değil arkadaşlar. Asgari kurumlar vergisi başka. Asgari kurumlar vergisi başka arkadaşlar. Bizim getirdiğimiz OECD'nin ilan ettiği kararlar çerçevesinde arkadaşlar şu anda uluslararası manada küresel şirketlerin Türkiye'deki faaliyetleri kapsamında elde ettikleri gelirden, kardan %15'lik asgari kurumlar vergisi imkanı getiriyoruz. Eğer bunu ülkemiz vergi mevzuatında düzenlenmezse arkadaşlar bu vergi OECD'ye bağlı ülkeler kapsamında bu küresel şirketin kurulu olduğu, merkezinin bulunduğu ülke tarafından Alınacaktır. Dolayısıyla hem uluslararası vergi mevzuatıyla uyum sağlamak hem de ülkemizin gelir kaynaklarını çeşitlendirme noktasında böyle bir öneri getiriyoruz. Diğer husus arkadaşlar, yani dediğimiz asgari gelir vergisi kapsamı içerisinde bir düzenlememiz teklifimizde yer almıyor. Ancak yer alan husus şudur. Doktor, diş hekimi ve diğer faaliyet alanları içerisinde gibi faaliyet gösteren gelir vergisine tabi mükelleflerimizin yıl içerisinde belli zaman aralıklarında hasılat tespitine yönelik denetimler yapılacak. Bu denetimlerin sonucunda ortalama bir rakam ortaya çıkacak, tespitler ortaya çıkacak. Bunun verilen beyanname ile arasında %20'den fazla bir fark çıktığında da incelemeye alınmak suretiyle izaha davet edilecek.
Hesaplarına işte 2 gün sonra yatmaya başlayacak. 12.500 lira hesaplarına
Tabii bunun kanunlaşma süreci var arkadaşlar ama yürürlük süresini herhangi bir mağduriyet oluşturmayacak şekilde düzenleyeceğiz. Arkadaşlar kanunlaşacak önce. Yani önce komisyon, komisyondan sonra genel kurul, kanunlaştıktan sonra yürütme maddesini biz herhangi bir mağduriyet oluşturmayacak şekilde bu aydan itibaren olacak şekilde düzenlenecek. Evet. Değerli arkadaşlar, bizim şu anda bazı şeyleri çok çabuk unutuyoruz. Bütçemizin büyüklüğü belli. 11 trilyon 2024 yılı bütçemiz 11 trilyon 89 milyar TL. Bunun içerisinde 6 Şubat depremlerine yönelik olarak bütçe karşılığı olarak yaklaşık 1 trilyon 100 milyara ayırmış durumdayız. Malumunuz yine seçimlerden önce toplam emeklilik sistemine 2,5 milyona yakın bir emekli dahil oldu değil mi? EYT sistemiyle. Ve bunun da bu dönemki bütçemize getirdiği önemli bir yük var, rakam var. Ve bizim için önemli olan bütçe dengesi içerisinde orta vadeli programa bağlı kalarak, bütçe disiplinini bozmadan, her bir ödemenin karşılığını oluşturarak, bir disiplin içerisinde bir bütçeyi ayakta tutmaya çalışıyor. Dolayısıyla önümüzdeki dönem inşallah emeklilik sisteminde daha dengeli, daha adil, Bir uygulamayı hayata geçirmemiz gerekiyor. Bunun için bir gelir kalemi oluşturmak lazım. Bütçe disiplinini bozmadan bir sistem inşa etmek lazım. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Çalışma Bakanlığımız, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Mali Hazine Bakanlığımız inşallah önümüzdeki dönemlerde enflasyonun ciddi oranda düşmeye başlaması ve hem bu enflasyonla beraber bütçe disiplinini de elden bırakmadan bu konuda sabit gelirli vatandaşlarımızın gelirlerini artıracak noktasında, enflasyona ezdirmeme noktasında gayretimiz, çabamız devam edecektir. Bu konularda da çalışmaya, aziz milletimize hizmet etmeye devam ediyoruz. Arkadaşlar, vergi adaletinin sağlanması, aynı zamanda etkinliğinin artırılması, kayıt dışılıkla mücadele noktasında Maliye Hazine Bakanlığımızın çalışmaları devam ediyor. Dönem dönem bunlar hazırlandıkça ilgili milletvekili arkadaşlarımızla beraber Ekim'den sonraki dönemlerde de paketler halinde yine gelmeye devam edecek. Bu bir başlangıç. Burada biz vergi adaletinin sağlanması, kayıt dışılıkla mücadele ve aynı zamanda da bizim biraz önce bahsettiğim gibi çok kazanandan çok, az kazanandan az vergi alınması hususunda ve vergi kayıplarının, kaçaklarının da azaltılması noktasında çok ciddi bir emek sarf ediyoruz. Bu tekliflerimiz bunu içeriyor. İnşallah önümüzdeki dönemlerde de bu kapsamda yapısal manada ihtiyaç duyulan tüm düzenlemeleri hayata geçirme adına çalışmalarımız devam edecek. Bu teknik bir tabir, teknik bir uygulama. %15'e tamamlama diyoruz. Yani bütün dünya örneklerinde küresel şirketlerin merkezleri ve şubeleri dahil olmak üzere faaliyet yürüttükleri alanlarda asgari kurumlar vergisinin %15'ten aşağı olmaması noktasında bir karar alınmış durumda. Türkiye'de de elbette bu şirketlerimiz vergiler ödüyorlar. Eğer %15'in altında kalırsa bunun %15'e tamamlanması noktasında bu uygulama getiriyoruz.
Yurt içi şirketlerden de benzeri bir kurumlar vergisi alınacak.
Yurt içi şirketlerimizi de arkadaşlar, bunlar içinde, yereldeki şirketlerimiz içinde tabii kurumlar vergisine tabi olarak bunların birçok istisna, teşvik ve muafiyetleri var. Bunların da bunlardan yararlandırılması ve asgari onların da istisna, teşvik ve muafiyetlerden sonraki aşamada da en sonunda her halükarda ve şartta %10 vergi ödenmesi hususunda da bir düzenlemeyi getiriyoruz.
Seyyanen değil arkadaşlar. Sadece 10.000 TL'nin biliyorsunuz emeklilik maaşı, ödenen prim, ödenen süre ve yaşla ilgili olaraktan belirlenen bir formülle hesaplanıyor. 10.000 TL'nin altında maaş alan, emekli maaş alan emeklilerimizin Maliye Hazine Bakanlığımızın desteğiyle, bütçe desteğiyle bunların 13.500 TL'ye tamamlanmasıdır. Yoksa herhangi bir şekilde seyyanen zam gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Biz bütün emeklilerimize bu ay içinde enflasyon rakamları noktasında neyse oran enflasyona ezdirmeme noktasında bu zamları yaptık. Şu anda zamlara yansımış durumda arkadaşlar. Değişmiyor arkadaşlar. Hayır, hayır arkadaşlar. Biz sadece destek. Eski uygulama nasıl sayın arkadaşlar? Yani eski uygulama 10.000 TL'ye nasıl tamamlanıyorsa şimdi 12.500 liraya tamamlanıyor. Yeni bir şey inşa etmiyoruz. Aynı uygulamayı devam ettiriyoruz arkadaşlar.
Yüksek prim yatıranların da bir eleştirisi var. Bizim oranımızla en düşük emekli aylığına yapılan yani daha
Çalışıyoruz arkadaşlar. Çalışıyoruz. Bu dengeyi sağlama adına, adalet tesis etme adına çalışıyoruz arkadaşlar. Evet. Efendim biz teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kanun teklifimiz aziz milletimiz ve ülkemiz için hayırlı olsun. Sağ olun.